Bugün sizlerle canlı bir pump olayına şahit olacağız. İrili ufaklı birkaç tane Telegram kanalı, bu Big Pump sinyal falan var. Bir de bu sinyal kanalı var. Bunlar bir pump düzenlemiş. Pump'ı gördüğünüzde e, panik olmamanız için sizlerle bir antrenman gibi bir şey yapmaya karar verdim. Saat yedide olacak. Yaklaşık bir iki dakikamız kaldı. Şurada e, yeşil ekran var, görüyorsunuz. Birden burada yüzde seksen, yüzde yüzlük artış olacak. Birden. Burada neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız? Ondan bahsettim. Ben belki pump'ı yakalarız diye, pump'a denk gelirim diye iki tane coin'e girdim. Biri N A V, N A V coin. Biri de ıı, neydi? R D N. Biri de bu. Bu ikisine girdim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Hangi coin artacak? Neden N A V? Aynen. Ben N A V'a girdim. Aynen bakın Pump, Pump C T, C T X C coin'i oldu. Gördüğünüz gibi saat tam yedide Cortex'e pump yaptılar. Gördüğünüz gibi e, fiyat binden üç bin altı yüze çıktı. Yani şu üç bin altı yüzlerde girenlerin hepsi bir daha neredeyse o coin bu fiyata çok zor gelecek. Ve bu, bu insanlar zararda. Yani o yüzden pumplara girmenizi önermiyorum. Hatta büyük pump hikayeleri de var. Bu sırada bakın nasıl, yani şu hareketleri izleyin. Hani gördüğünüz gibi bakın daha da küçülteyim. Bir dakikalığı alalım. Yani burada bakın bin üç yüzden, binlerden üç bin altı yüze kadar yükseldi. Ben iki coin'e girdim. Belki denk gelirim diye. Ben denk gelemedim. Gelseydim denk, binden aldığımızı satacaktık. iki bin beş yüzde, üç binde üç kat kar edecektik. Böyle, e, böyle olaylar var. Yani pump'a sakın pump anında girmeyin. Ben bu işi ilk hiç bilmiyordum. Ve e, böyle kanallar, burada gördüğünüz gibi bir Crypto Coins var. Ben eskiden ilk girdim de bu vardı. Ben pump'lara giriyordum. Gerçekten hiç bilmediğim için yani şu tepede alan insan, bu malı kakaladıkları insan ben oluyordum. Ve sonra da iki dakika sonra yani daha da bu sıfırlanır diye korkuyordum. Ve bin beş yüze satıyordum. Yani yüz dolarım, bin dolarım beş yüz dolara iniyordu. Yani siz bu hataları yapmayın. Bakın gördüğünüz gibi bir anda yüzde iki yüz, yüzde üç yüz artıyor. Sonra da gördüğünüz gibi düşüyor. Videonun başını izlersiniz. Yani pump'tan başı yanan çok insan tanıdım.
iki bin on sekiz yılında bir tane abim vardı. Ee, yaklaşık yirmi iki Bitcoin'le, şimdi ismini söylemeyeyim, Bitcoin Diamond Pump'ı vardı. yüzde bin artmıştı arkadaşlar. Yani bir dolardan on dolara gelmişti. Şu an fiyatı atıyorum. Fiyatı hatırlamıyorum çünkü. Yani bir gecede yüzde bin artmıştı ve o abi en tepeden girmişti. Sabah yirmi iki Bitcoin'i yedi Bitcoin olarak iki saatte böyle bir hüsran yaşamıştı. O günden beri de zaten başı beladan, borçtan kurtulmuyor. Yani siz siz olun, pumplara girmeyin. Hani önceden bir iki coin alabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi open order. Şurada bin dört yüz altmıştan ve yani bu Satoshi'lerden ben aldım. Yani dedim ki belki belki denk gelir, belki rast gelir. Belki şanslıyızdır. Tabii kripto para borsaları full spekülatör dolu. Yani regülasyonlar olmadığı için, devlet bunları denetlemediği için düzgünce insanlar istediklerini yapabiliyor. Ondan dolayı böyle pumplara girmenizi önermiyorum. Nerede bizim coinler? Kaçtan almıştım? Mesela R D N almıştım paranın yarısıyla. R D N'yi bin dört yüz altmıştan almışım. R D N. O da düşmüş. Çok güzel. Neden düştü acaba? Gerçi çok düşmemiş de. Bu kadar düşme bize koymaz da. Olaylar böyle arkadaşlar. Pump'a girmeyin. Kesinlikle böyle grupların pumplarına girmeyin. Bunlar sizin paranızı... Çünkü neden girmeyin? Bu, bu pump'ta, pump'ı söyleyenler bir hafta iki hafta önceden malı toparlıyorlar arkadaşlar. Yani alımları yapıyorlar. Mesela şu bir günlüğe geleyim. Bak malı büyük ihtimal şuralarda toparlamışlar. Ayın yani otuz Nisan gibi şöyle bir yirmi, yirmi sekiz Nisan'la otuz Nisan arası malı toplamışlar arkadaşlar. Şurada bakın büyük bir alım var veya şurada da toplamış. Burada toplamış olamazlar. iki Şubat'ta toplamış olamazlar. Yani şuralarda bir toplamışlar arkadaşlar malı. Bence buralardadır veya buralardadır. Yani malı topladılar. Şimdi e, acemi yatırımcının kafasına kafasına bastılar. Bakın yani bu pump sizce normal mi? Bir dakika içinde birden üç bin altı yüze geliyor. Şimdi birazdan yani üç bin altı yüzden de bin altı yüze düşüyor. Yani paranız iki dakika içinde yarısından daha fazla zarar et-, ediyor. Yani böyle hareketlere girmeyin arkadaşlar. Benden size uyarı. Hani saf olmayın. Ben yapmıştım zamanında. Kaybederek öğrendim. Ama çok kaybetmedim. Çünkü çok param yoktu eskiden. Siz yapmayın. Size tavsiyem bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bol şans.